Eşref abi! Pusu! Ulan Sarıyer'in horozu. Sana demedim mi mahallenden çıkma diye? Bak yine lafımı dinlemedin. Mecbur kafanı koparacağız.
Ulan sen kimin kafasını koparıyorsun? Asıl sen benim lafımı dinlememişsin. Eğer çocukların kılına zarar vermişsen seni öldüreceğim.
Bittiniz lan. Hepiniz bittiniz. Seni geberteceğim. Çocuklarını geberteceğim. Enişteni geberteceğim. Sonra dönüp evini yakacağım.
Sarı çekil!
Hüseyin'ikten çıktım şehir yoluna, kol ağrısı tesir etti canıma yaradanım. Merhamet et kuluna, yazık oldu. Yazık şu genç ömrüme, bilmem şu feleğin bana cevrine. Yazık oldu, yazık şu genç.